Hepinize selamlar. Ben Fon. Ninjago karakterlerinin hayat hikayelerini anlattığım serinin 5. videosuna hoş geldiniz. Nya, Cole ve Harumi ile yaptığım oylamada seçilen Suyun Efendisi Nya'nın hayat hikayesini sizlere kısa ve öz bir şekilde anlatacağım. Bu serinin devamını istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmanız yeterlidir. Haydi lafı daha da uzatmadan videomuza geçelim. Nya, şu anki su elementi ustası, Kai'nin küçük kız kardeşi ve Rey ile Maya'nın kızıdır. Adını suyun ilk element ustası Nya adlı cesur bir Merlopian savaşçısından almıştır. Nya ve Kai, Usta Wu ile tanıştıktan sonra Ninjago'yu koruma görevinde ona katıldılar. Abisi bir ninja olmak için eğitim alırken Nya takımdan dışlandığını düşünerek Samurai X kimliğini yarattı. Bu süre zarfında Jay, Nya ile bir ilişki kurmaya başladı. Yılanlarla ve daha sonra onu karanlık madde kullanarak yozlaştıran taş ordusuyla savaşmasına yardım etti. Overlord'un yenilgisinden sonra Nya, Jay ve Cole arasında bir aşk üçgeni oluştuğunda yeni sorunlarla karşılaştı. Rüzgarın Efendisi Mora ile çatışmalarının ardından Usta Wu Nya'yı su elementini kullanması için eğitti. Eğitimi ilk başta onu rahatsız etse de gerçek potansiyelini ortaya çıkarıp Preeminent'i yok etti ve artık samuray yerine bir ninja olarak takımda savaşmaya başladı. Nadakhan tarafından yakalandıktan sonra Nya yanlışlıkla zehirlendi ve öldü. Ancak Jay'in son dileği sayesinde hayatta kaldı. Çünkü bu dilek zamanı geri aldı. Nya ve ninjalar zamanın elleri ve ordularıyla savaşırken yeni bir Samurai X ile karşı karşıya kaldıktan sonra Nya ve Kai anne ve babalarının hala hayatta olduğunu keşfetti. Ve böylece Smythe ailesi yeniden bir araya geldi. Oni'lerin istilasında ninjalar Oni'lere karşı olan dövüşün doruk noktasındayken Nya Jay'in Yin Yang sözünü kabul etti ve bir nevi nişanlanmış oldular. Zane, Asvera tarafından vurulduktan sonra Nya ve kalan ninjalar onu kurtarmak için kendilerini dönülmez diyara gönderirler. Nya diyarın aşırı soğuk olması nedeniyle su elementini kullanamaz. Çünkü kullanır kullanmaz su buza dönüşür. Bu yüzden sürekli kafası karışık bir şekilde sinirlidir. Köyün büyüğü Sorla ise bunu fark edip Nya'ya güçlerini kullanmasında yardım eder. Bir süre sonra Nya buz ejderhasını kısa süreliğine nakavt eder ve Zane'in buz imparatoru olduğunu keşfeder. Prime Empire olaylarından sonra Nya ve diğer ninjalar Shintaro'yu ziyaret etmek için bir davet alırlar. Nya, Lloyd ve Jay, Mart ile birlikte Mans Kraliçesi ile tanışırlar. Mans Kraliçesi gözle görülür şekilde Jay'den hoşlanır. Nya bunu fark eder ve aralarında tartışma çıkar. Sonucunda ise Nya Mans Kraliçesi ile bir arenada savaşarak onu yener. Nya istemeden Mans'ların yeni kraliçesi olur. Gekko ile Mans'ların keder getiren adlı ejderhayı yenmeleri için birlikte çalışmalarını da sağlar. Nya güçlerini Kelmar'ın Vajira'yı yeniden uyandırma Titreşimleri nedeniyle düzgün kullanamamaya başlar. Vajira uyandırıldıktan sonra Nya kendini sonsuz deniz ile birleştirmek zorunda kaldı. Kelmar ve Vajira'yı yenmek ve Ninjago şehrini kurtarmak için bir su ruhu oldu. Ancak aynı zamanda Jay'in hayatını da kurtardı. Vajira'yı yendi, ninjalara veda etti ve denize girdi. Denizin sonsuz sularında birleştikten bir yıl sonra Nya ile konuştuktan sonra hafızasını geri kazandı ve ninjalara yeniden katıldı. Ninjalar Asfera'yı hapishaneden kurtardı ve Nya'nın su element gücünü almasını ve onu denizden ayırmasını istedi. Böylece Nya insan formuna geri döndü. Ancak bu sırada su elementi gücüne de veda etti. Element güçleri olmadan Nya bir kez daha Samurai X kimliğine büründü. Son savaş sırasında güçleri geri dönmeye başladı ve ninjaların Kristal Kral Konseyi'ni yenmesine yardımcı oldu. Birleşme adındaki bir felaket ile tüm diyarlar birleştiğinde Nya Delilik Diyarından çok uzak bir yerde uyandı ve Kai ile yeniden bir araya gelerek Crackling'leri ejderhalardan korumaya başardı ve ardından Lloyd, öğrencileri Aaron, Sora ve Ryu adında bir bebek ejderha ile bir araya geldi. Nya, Kai'nin kanlı ay ritüelinde kurban edilişini gördükten sonra yükselen ejderha tekniğini kullanarak ritüeli bozma görevinde büyük bir başarı elde etti. Nya, kaynaklar turnuvasında kendisine dair hiçbir anısını hatırlamayan ve Shatterspin tarafından yozlaştırılmış Jay ile kendisini karşı karşıya bulur. Jay'in yenilgisinden sonra Nya ona olan kalıcı aşkını ifade etmeye çalışır. Ancak Jay soğukkanlılıkla ona olan nefretini dile getirir. Nya, Jay'i bulup hafızasını geri kazanmasına yardım etmeyi amaçlamıştır. Ancak Ryu, Rust'tan çaldığı ve Kai ile iletişim kurmasını sağlayan Nether Space ile bağlantısı olan bir taşı gösterdiğinde arayışını durdurup Ryu'nun yardımıyla Kai'yi kurtarmaya çalışır ve başarır. Kai daha sonra Nya'ya birlikte Jay'i bulacaklarını ve onu geri getireceklerini söyler ve umarım bu görevde başarılı olurlar. Bu videonun da sonuna geldik. Serinin devamı için videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.